Makamı yüksek olan veliler var. Şimdi onların makamlarını biz tartışmayalım. Bize de uymaz. Elbise bize bol gelir. O velilerin elbiseleri bize bol gelir. Yani makam meselesi. Şimdi kuyuya düştü, çölde Evliyaullah'tan biri üstünü kapatmışlar. O zaman tabii böyle samanla mamanla bir şeylerle kapatmışlar. İçine pislik düşmesin, leşmeş hayvan ölüyor düşmesin diye. Kapatmışlar, o da görmedi onu. Derinde kuyu. Hac yoluna gidiyor. Çöllerdeki bir yerde. <laughs> Düştü kuyunun içine. Ne olacak şimdi? Ama çok da derin değil. Fakat kendi çıkamıyor. Bir yardım lazım yani. Bir yardım lazım. Ama ne olacak? O da Allah Allah sözleşmiş ki kimseden bir şey istemeyeceğim. İşte böyle ağır şartlar var. Yani o kendine göre bir şart koşmuş. Kimseden bir şey istemeyeceğim. Şimdi adam sana gelse sen açlıktan ölüyorsun. Aç mısın? O da ne soruyorsun aç mısın? Getir işte ağzına koy bir şey daha adam ölüyor orada. İşte neyse bizim millet de öyle gel. Evine gelene bile sorar. Açlığınız var mı? Ulan koy bir şey daha önüne, açlığınız var mı? Adam da utanacak orada. Yok diyecek tabii ki. Herkes utanmaz değil. <laughs> Ya utanmaz ya dedi yani. O ayrı bir şey bazıları öyle olur. <laughs> Anladın mı? Ya utanma diyecekti. Dedi ki ya utanmaz ya dedi yani. <laughs> Şimdi onun için bazı da öyle oluyor. Efendi Hazretleri'nden gittik ihvandan yaşlı bir zat. Oflulardan mübarek. Faruk Sadan idi. Ondan sonra İhsan Efendi de var. Herkes bir şey konuşmaz ki öyle. Efendi Hazretleri de zaten iki öğün yemek yiyor. O da bir tabak bir şey yiyor. Onu da yemedi. Dedi ki şimdi gideceğiz orada. Bu da çok cömert adamdır. Bize bir yemek yapar, muhlama yapar, bir şey yapar. Şimdi biz dedi kahvaltı yaparsak o hakkımızı kaybetmiş oluruz. Mevla ile öyle anlaşmış ya. Onun için dedi biz şimdi kahvaltı yapmayalım dedi. Bu sefer İhsan Efendi de aç kaldı. Dedi ki yemek yemeyelim çünkü ona gideceğiz. Oraya da gittik. O zaman köprü yok. İkinci köprü yok da. Birinci köprü var mı yok mu bilmiyorum. Bayağı bir şey gittik yani 80'lerde. Epey saat sürüyor Ümraniye. Gittik ondan sonra falan. Şimdi İhsan Efendi bekliyor yemek gelsin. Yemek de gelmedi. Efendi Hazretleri zaten bir şey demez. O vaaz ediyor. Bir şeyler birine bir şey anlatıyor. Birine bir şey anlatıyor. Ondan sonra Hacı Efendi de geldi. O da çok cömert adam aslında. Ama usulü öyleymiş. Dedi bir muhlama edeyim mi size? Efendi Hazretleri ne desin şimdi? Yok yok dedi, zahmet etme dedi falan. Halbuki yemek de yememiş yani. Öğlen oldu. Ondan sonra İhsan Efendi dedi ki, senin dedi gözüne bakmaya mı geldik buraya dedi.
İşte her hoca böyle konuşmaz. Anladın mı şimdi? Ya bu seni muhlama edeyim mi size diye sorulmaz ki ne. Çağır mısın? Gelir. Ama adam esasen çok cömert. Yemekleri hazırlamış da bir de muhlama ister misiniz diye soruyormuş meğer. <laughs> Ondan sonra neyse yani. Mesele öyle aç kalacak bir durumda değiliz tabii. Hocalar aç kalmaz Allah'ın izniyle de. Ya arkadaş, sen şimdi önce adamın bir şey ikram edilir. Yani sünnet-i seniyede nüzül diye bir şey var. Hazırda ne varsa bir şey önüne koyarsın. Yer yemez o ayrı da onun bileceği iş. Ama sormamak lazım. Yani adapta sormak yok. Nereden geldik buraya şimdi? Şimdi düştük kuyuya. Başka bir evliyanın meselesi anlatsın. Abdülkadir Geylani Hazretleri de öyle niyet etmiş ki birisi bana İbrahim Ethem de öyle yaptı. Birisi bana yemek getirmedikten sonra ben yemek kendim gidip almayacağım, kimseden de istemeyeceğim, şudur budur. Adamlar geliyor, giriyor, çıkıyor, o bakıyor caminin kenarında birisi zikir yapıyor. Ya birisi de diyor aç mısın, açık mısın soran yok. O da diyor ki kimseye bir şey söylemeyeceğim. Ondan sonra adam geliyor icabında efendim yemek getiriyor. Fakat ona bile illa adam getirecek, onu yani bunu sana verdim diyecek. İşte efendim özel söylemedikten sonra ortaya yemek getirse onu da yemiyor. Çünkü getirdi koydu kenara bir şey. Böyle yani. Şimdi geldi, bir kafile geldi. Hacca gidiyorlar ya herkes, yolcular, o geçiyor, o geliyor. Geldi bir kafile, oralarda şey diyorlar falan. Tabii onlar, ya diyor şimdi içimden, ben diyor bunlara bir seslensem, burada bir adam var yani, beni çekerler. Fakat diyor ki sen Allah'la ne sözleştin? Ya çöldesin kardeşim, biri gitse biri gelmez daha. Yani ölüm yani, ölüm. Sen diyor Allah'la ne sözleştin? Tamam söyleme diyor. Ondan sonra Allah Allah. Biz olsak, ya kardeşim veririz kefaretini neyse. <laughs> Yani kaç fakir yedireceksek yediririz. Ölelim mi burada ya? Fetvayı da hemen kendi kendimize veririz yani. Çünkü müftüye lüzum yok burada yani. İntihar mı edelim? Ama işte Evliyaullah'ın makamları farklı makamlar. Demiyor. Adamlar gittiler. Onun içine kaç defa nefis vesvese veriyor. Ya adamlar gitmek üzere. Aa gidiyorlar, sesini daha duymazlar. Bağır, mağar. Yok. Kaldı orada. Bir zamanlar geçti. Yani yine bir vakitler geçti artık. Ondan sonra bir de baktı bir gürültü geliyor. Ne gürültüsü geliyor? Aslan geliyor.
Aslanın acayip ses gürültü. Geçen hayvanat bahçesine gittim. Torunları götüreyim diye. Ondan sonra bir de yaralı hayvanlar hep göz birinin gözü hasta, hepsi bakıma gelmişler. Hayvanlar benden beter hasta, ben onlardan beter hasta. Ben hayvanları okuyorum ki onlar iyileşsin diye. Onlar beni okuyamıyor tabii. Ayrı dava. Ondan sonra yani tabii nazar değmesin diye dua diyoruz. Kaplan, aslan bir gürledi. Allah Allah. Ne dediler orada? Bir şey dediler. Kaç dakikalık yoldan mı duyuluyormuş? Sesinin hakkında bir şeyler varmış. Onun içinden bir ses çıkıyor. Nasıl bir şey çıkıyor? Acayip bir şey. Bir homurdanmayla geliyor. Lan dedi şimdi görüyor musun? Ama ben nasıl olsa dedi, selametteyim. <laughs> Kuyunun içindeyim dedi. Bana zaten o kuyuya atlayacak hali yok bilmem ne. Ondan sonra oradan aslan elini uzatmasın mı? Bu da oradan nasıl yaptıysa aslana tutunarak, pençesine tutunaraktan çıktı. Bu sefer şaşırdı. Aslan da ona böyle yapıyor. Bin üstüme diye. Bindirdi üstüne de. Yol masrafı da yok. Zaten çok yorgun. Günlerce kaldı orada. Perişan. Ondan sonra ta kafileye yetiştirene kadar aslan sırtında aldı götürdü. Bu sefer Mevla'dan nida geldi. Hatif'ten nida geldi. Eleyse hâzâ bi ahsene min hâzâ? Bak bize verdiğin sözü tuttun. Şimdi seni o adamlar çıkartsaydı bile sen efendim nasıl giderdin, nasıl gelirdin? Yolda başka bir kaza bela mı yapardın? Onu bilmiyordun. Ama bu daha güzel olmadı mı? Enceynâke minet telefi bit telefi. Halbuki dışarıda seni aslan görseydi yiyecekti seni. Aslan da aç. Seni yiyecekti. Sen telef olacaktın. Burada da aslan yese yine telef olacaktın. Bir teleften öbür telefle kurtardık seni. Dolayısıyla iki beladan birden kurtuldun. Bir de hiç yorulmadan geldin, yola, ana yola çıktın. Ha şimdi o orada sözünde durur. Durmazsa ona sorun olur. Durmazsa ona sorun olur. Ha bizim makamımız ufak tefek olduğu için biz bu işlerde, değil mi? Geredenin kıyısındanım hikayesi var ya yani ha. Başlayınca şey yapma, tıraş olan. Dedi ben Geredenin kıyısındanım. Yani ben öyle evliya falan değilim. Tarikata girmişiz ama daha bir şey anladığımız da yok. Onun için Ya Rabbi bize durumumuza göre muamele eyle, lütfunla muamele eyle. Yani çok zoru tercih edecek makamımız yok. Farzları, vacipleri, sünnetleri yerine getirelim. Haramlardan, mekruhlerden sakınalım. Zikrimize devam edelim. İnşallah ahir zamanın fesadından dolayı bozuk zamanda olduğumuz için katlamalardan yararlanırız. Ümmetimin bozulduğu zamanda sünnetime sımsıkı sarılana felev ecru miyeti şehit, harpte canını Allah için vermiş.
100 şehit sevabı ihsan edilecek. Müjdesine nail oluruz. Bak 100 şehit, 50 sıddık. Sen bunu bu bozuk zamanda, tabii biraz da tebliğ lazım yani. İslam'ı duyurmak lazım. Kendin vaaz edemiyorsan da bu tebliğleri ulaştırmak lazım. Elinden geldiği kadarıyla. O zaman Allah bizi zayi etmeyecek Celle Celaluhu. Belki de ahirete çıktığımızda, durumu gördüğümüzde inşallah kazananlar için konuşuyorum. Yani Mahmud Efendi Hazretleri gibi zatlar mutlaka ki şunu diyecekler. Yani sahabe döneminde, tabi'in döneminde, tebe-i tabi'in dönemi veya işte ne bileyim İmam Rabbani dönemi. Herkes istiyor o kıymetli dönemlerde, mübarek dönemlerde bulunsaydık. Ama ahiretteki sevaplar bu zamanın zorluğuna katlanmaktan dolayı verilen ecirler görülünce belki de insan diyecek ki, belki değil kesin diyecektir ki, Ya Rabbi sen bilirsin işini, beni sen çok bozuk ve kötü bir zamanda gönderdin. Ben bayağı zorluk çektim ama iyi ki de böyle olmuş. Çünkü neden? Bu kazanımı ben o dönemde olsam elde edemezdim diyecek. Bu da görünen bir şey, ortada yani. Memleketin durumu ortada, milletin sokakların durumu ortada, ailelerin yapısı ortada. Zikir mikir bir şey yok. Zikir okuyan sabah akşam virt okuyan Allah diyen bir şey yok. Senin benim birkaç garibanın işte ağzında zikir kalmış. Allah'ım eksikliğini vermesin. Zikrine şükrüne karşı bize yardım eylesin.